Merhaba sevgili arkadaşlar. Başak Burcu Şubat ayı iki bin yirmi iki kahve falı videomuz bu videomuz. Ee, bakalım Başaklara ne gibi yorumlar yapacağız. Kahve falımızda neler çıkacak. İnşallah her şeyin çok huzurlu, mutlu, güzel ve sağlıklı olacağı bir Şubat ayı. Bütün isteklerinizin gerçekleşeceği, e, huzurun, sağlığın, bol paranın sizi bulacağı bir Şubat ayı olur diyorum Başaklar için. Ne istiyorsanız gönlünüzce olsun, gönlünüzden geçen bütün iyi niyetleriniz olsun dileğiyle videomuza devam edelim. Başakların ve Başaklarla beraber bütün burçların bütün istekleri gerçekleşsin diyelim. İyi enerjilerimizi e, videomuza aktaralım ki iyi enerjilerle yorum yapıp güzel enerjileri kendimize çekelim arkadaşlar. Kahve falımıza bakarken aynı zamanda kartlarımız da var. Melek kartlarımızdan mesajlara bakacağız Başaklar adına. Bakalım melek kartlarımız e, Başaklar için Şubat ayı içerisine ne gibi mesajlar verecek. Kısa bir hatırlatma yapayım. E, fincanın sesi e, daha öncesinde şunu söyleyeyim. E, kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu e, tıklarsanız yüklenen videoların yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda Fincanın Sesi on bir Instagram hesabı bana aittir. Özel danışmanlık yapmak, e, almak isteyen arkadaşlar olursa Fincanın Sesi on bir Instagram hesabının linkini videonun altına açıklamalar kısmına bırakacağım. Orayı tıklayarak bana mesaj atabilirsiniz Instagram'dan D M yoluyla. Yurt dışından ulaşmak isteyen arkadaşlar olursa yine aynı şekilde açıklamalar kısmında, videonun altındaki açıklamalar kısmında e, Instagram hesabımın linkini tıklayarak mesaj atabilirler. Şimdi güzel enerjilerle, olumlu düşüncelerle, bolluk, bereket, sağlık, huzur enerjisini kendimize çekerek kartlarımı karıştırıyorum. Siz de bütün olumlu düşüncelerinizi gözünüzün önüne getirin. Olumlu enerjileri kendinize çekin ve Başak Burcu için Şubat ayı adına kartlarımızın ne gibi mesajlar vereceğine bakalım. Bütün güzelliklerin herkesi bulması adına kartlarımı çektim. üç tane kart. Şimdi başlayalım bakalım. Şöyle güzel koyalım. Güzel gözüksün. Fincanın etrafına bakıyorum. Şurada bir şey yok. Fincanın etrafı tertemiz. O yüzden direkt içine geçiş yapabiliriz. Şöyle açayım. Suyunu iyice akıtayım ki geri çevirdiğimde su geri akıp şekli bozmasın diye iyice akıtıyorum.
Evet, su aktı iyicene. Bakalım. Oo. Başakların Şubat ayının başında bir isteklerinin gerçekleşmesi söz konusu arkadaşlar. Bir göz aydınlığı, geliş, güzel gelişme, güzel bir haber alacaklar. Güzel, evet, bayağı mutlu olacağınız bir haber alıyorsunuz Şubat ayı başında. Şöyle koyayım. Ee, <clears throat> e, burada yatan bir insan var. Bir hasta haberi alabilirsiniz. Başı dik duruyor arkadaşlar. Ee, ağır da olsa iyileşecek bir hasta. Ağır geçirebilir. Hastalığı ağır geçirebilir ama iyileşme ihtimali yüksek gibi gözüküyor. Çünkü başı dik. Ee, düz yatan biri olsa onun için tabii ki söyleyebilecek söz olmaz. Ama başı dik olduğu için e, iyileşecek. Ağır da geçirse iyileşecek diyebilirim. Ee, bir de şöyle bir e, güzel haber vereyim size gördüğüm kadarıyla. Bir bebek görüyorum. Eğer çocuk isteğiniz varsa, çocuk için bir mücadeleniz, bir çabanız varsa arkadaşlar, çocuk sahibi olabilecek duruma ya da o imkanı elde edebilecek şartları kavuşabileceksiniz diyebilirim. Çünkü bir çocuk çıkmış, çocuğunuz hamileyseniz çocuğunuzu kucağınıza alabileceksiniz de diyebilirim arkadaşlar. Güzel bir bebek çıkmış. Ama çocuk düşünceniz yoksa, benim çocuk düşüncem yok yani, evli bile değilim, niye çocuk yapayım gibi ya da çocuk istemiyorum ben gibi ya da var çocuğum niye çocuk yapayım, ee, ne gerek var gibi düşünceler içerisindeyseniz, çocuklar bazen çıkan böyle bebek şeklinde yeni bir gelişme, yeni bir oluşum, yeni bir başlangıç e, olarak da yorumlayabiliriz. Yani e, yeni bir işe girebilirsiniz, yeni bir başlangıca adım atabilirsiniz, yeni bir oluşumun içinde kendinizi bulabilirsiniz Şubat ayı başında arkadaşlar. Burada yeşeren bir şey var. Ee, yalnız e, bunu neye yorsam dedim. Böyle kanatlı kanatlar var. Biraz şekli bozuk gibi ama kanatlı bir şey. Ama yeşeren bir şeyin yanında. Kanatlanıyorsunuz diyeceğim, olmuyor ama e, yani yanınızda şöyle söyleyeyim, yapmak istediğiniz bir şey olabilir. E, bir şeye başlangıç yapmış olabilirsiniz. Yeşermeye başlamış olabilir iş bakımından. E, zamanında tohum ekmişsiniz ya da fidan ekmişsinizdir. Artık hani büyümüş ve meyve vermeye başlayacak zamana gelmiş olabilir. Kanatlı bir şey olduğu için söylüyorum. Ee, bir yardım, ilahi kattan bir yardım alacak olabilirsiniz arkadaşlar. Hani bunca zamandır bazı konularda bayağı problem yaşamış, sorun yaşamış, bir türlü halledememiş, problemleri aşamamış olabilirsiniz. Ama bu yardım karşısında yardımın gelmesiyle problemleri aşıyorsunuz arkadaşlar.
Bir şey yapmışsınız geçmişte. Ee, olmamış ya da yeterli e, imkanınız olmadığı için sonlandıramamış, devamını getirememiş olabilirsiniz ya da hani dediğim gibi ekmişsinizdir ama yeşermemiştir, büyümemiştir e, ya da zamanı var ki burada hani ağacın zamanı vardır, hemen meyve vermez ya. Bunun zamanı olduğu için olmamış olabilir. Olma zamanı gelmiş ve olma zamanında da e, meleklerden yardım alıyorsunuz diyebilirim arkadaşlar. Resmen kanatlı biri var yanında. Yani yapacağınız iş ya da yaptığınız iş, geçmişte büyük sorunlar yaşadığınız, yapamadığınız, büyük engellerle karşılaştığınız bir işte melekler belki koruma altına alıyor, belki Allah yardım ediyor ve artık kimsenin engelleyemeyeceği, sorun yaşatamayacağı bir şekilde o işi tereyağından kıl çeker gibi hallediyorsunuz arkadaşlar. İlahi kattan yardım var, onu söyleyeyim. Bir kaplumbağa. Üstü kapanmış bir mesele, üstü örtülmüş bir mesele, evle alakalı, malla alakalı arkadaşlar. O gündeme gelecek. Yani e, belli bir süre bekletilmiş bir şey de olabilir. Bilinçli bir şekilde üstü örtülmüş gibi gözüküyor. Bekletilmiş, e, yapılmamış, e, oyalanmış da olabilir. Sizi oyalamışlar da olabilir. Böyle bir durum tekrardan gündeme geliyor. Malla alakalı. Aa. Şimdi Şubat'ın ortası bayağı rahat ve temiz geçiyor. Onu söyleyeyim ilk başta. Ee, güzel haberler, gelişmeler var. Güzel e, görüşmeler var daha doğrusu. Gelişmeler ve görüşmeler diyeyim. Ve bir insan var arkadaşlar burada. Bir insanın gelmesi söz konusu. Hatta önünde kuş var ve göz aydınlığıyla beraber geliyor. Size bir kapı açılıyor. Haberle beraber geliyor. Bu bir ilişki olabilir, iş olabilir ama çok güzel bir fırsat karşınıza çıkacak. Net bir şekilde olmadığı için iş ya da ilişki diyemeyeceğim. Ama karşınıza çok güzel bir fırsat, çok güzel bir kapı açılıyor. Haberle beraber geliyor ve göz aydınlığı arkadaşlar. Çok seviniyorsunuz. Onu net söyleyebilirim. Bir e, Şubat sonuna doğru bir mevzuda sinirleneceksiniz. E, bir kızacaksınız bir şey, bir e, üzüleceğiniz bir durum olacak. E, bayağı bir söyleneceksiniz. Bir tartışma içinde olabilirsiniz, bir kavga olabilir, bir küslük, e, ağız dalaşı gibi bir yoğun ama bayağı sert bir giriş olacak. Bir söylenme, kızma, bir bayağı bir sert kızabilirsiniz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Şubat'ın sonuna dikkat edin. Sizi kızdıracak bazı mevzular içinde olabilirsiniz. Size bir şeyler kızdıracak bir şeyler yaşatabilirler arkadaşlar. Şimdi tabağa geçelim.
Şöyle. Evet, sıkıntı hiçbir parçaya bölünmeden aktı. Şu anda akıyor. Az bir şey kaldı. Evet, zorla akıtıyoruz arkadaşlar. Aktığı için sallıyorum bu arada. Ben sağladığım için akmıyor, sulu. Ee, kalple alakalı bazı durumlar yaşadıysanız, gönül ilişkisi, ayrılık e, ya da uzun zamandır yalnızsanız e, kalple alakalı güzel gelişmeler var. Bir adım atıyorsunuz artık. Size bir adım atılıyor daha doğrusu. Çok temiz kalp şeklinde göz aydınlığı çıkmış. E, gönül ilişkisiyle duygusal anlamda çok güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Onu söyleyeyim ve çok yakın zamanda Şubat ayının başlarında da olabilir. Onu söyleyeyim. Burada da kaplumbağa çıkmış. Bakın bir mal meselesi var. O gündeme gelecek. Biraz geçmişte sorun yaşatılmış olabilir. O gündeme geliyor. Hane içi çok temize çıktı. Tertemiz. Hiçbir şey kalmadı. Çok az bir problem var. E, maddi anlamda bir problem olabilir arkadaşlar. Çünkü hemen üstünde balık geliyor ve balıktan sonrası apaydınlık çıkmış. Telefonla bu balık e, haberi geliyor. Bir iş, işsizseniz e, iş haberi gelebilir. E, bir para mevzusu varsa da o para mevzusunun haberi gelecek arkadaşlar. Yani olumlu bir gelişme, maddi anlamda çok olumlu bir gelişme yaşayacaksınız. E, böyle çevrenizde, akrabalarda ama böyle yakın mı desem, akraba diyeyim, çevrenizde diyeyim, hakkınızda çok konuşuluyor. Böyle sanki herkes sizin hakkınızda konuşuyor gibi. İşi gücü yok insanların, sizin hakkınızda konuşuyor. Konuşuluyorsunuz. Herkes sanki her önüne gelen sizin hakkınızda konuşuyor. Bırakın konuşsunlar. Günahınızı alırlar arkadaşlar. Yani insanların işleri güçleri yok. Ee, kendi halinizdesiniz ama insanların gözüne batıyorsunuz, öyle diyeyim. Bak onu yaptı, bak bunu yaptı, yok öyle, yok şöyle, böyle havadan sudan sebeplere konuşuyorlar insanlar. Umursamayın, konuşsunlar, sizin günahınızı alırlar, günaha girerler. Öbür dünyada hesap günü geldiğinde bunun hesabını tabii ki verecekler arkadaşlar, durduk yere konuşmanın. Çünkü bir kötülük yok, bir şey yok ama herkes konuşuyor. Şuraya bakın, herkes böyle bir konuşma, dedikodu içerisinde. İki parça, iki haber gelecek arkadaşlar. İki şeyle alakalı haber var. Temiz ama. Hani bir maddi anlam mı diyemeyeceğim ama bir iki konuyla alakalı haber gelecek size. Arka arkaya gelecek. Bir şeye çok üzülüyorsunuz. İçten içe böyle içinizi eritiyorsunuz. İçinizi yakıyorsunuz. Veya üzüldüğünüz bir mevzu var. İçten içe ağlıyorsunuz arkadaşlar. Bir haber var. Yine bu kaplumbağa ile alakalı olabilir. Hemen altında çıkmış kuş hemen geliyor yalnız. Şubat başı itibariyle bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Şimdi kartlarımıza bakalım. Kartlar ne gibi mesajlar verecek?
Gençlerle çalışmanın karşılığı olarak bir armağanın var ve ilahi amacın çocuklara yardım etmeyi, öğretmeyi veya ebeveynlik yapmayı içeriyor. Yani e, bir fincanda görmüş müydük? Çocuk var demiştim değil mi? Bir çocuk söz konusu olabilir, çocuk sahibi olabilirsiniz ya da meslek seçimi istiyorsanız bir ne yapabilirim gibi gençler için söylüyorum. Öğretmenlik yapabilirsiniz arkadaşlar. Çocuklarla ilişkiniz çok iyi ya da çocuklarla alakalı bazı sosyal aktivitelere katılmak istiyorsanız, bir şeyler yapmak, faydalı bir iş yapmak istiyorum diyorsanız kaç yaşında olursanız olun, çocuklarla alakalı bir şeyler yapabilirsiniz. Çünkü içinizde o eğitici ruhu var demeye getiriyor kartımız. Şimdi ikinci kartımız zafer arzun gerçekleşiyor. Böyle devam et. Gittiğiniz yoldan vazgeçmeyin diyor. Yolun sonu zafer. Vazgeçmeyin, zaferi siz kazanacaksınız. Başarıyı siz elde edeceksiniz arkadaşlar. Duyguların iyileşiyor. Bu da daha büyük bir sevgiye açılmana olanak sağlıyor. Öfke ve bağışlan, bağışlaman, pardon okuyamadım ya. Bağışlamasızlığı, öfke ve bağışlamasızlığı yüreğinden ve zihninden çıkarmana yardım edeceğiz. Ee, bazı problemler yaşamış olabilirsiniz geçmişte. Ee, buna dair öfkeyi, e, hırsı, nefreti hala içinizden atamamış olabilirsiniz. Ama artık iyileşmeye başlıyorsunuz ve o öfke, öfkeden, nefretten, hani şey olur ya, bir şey yaşarsınız, e, o şeyi hatırladıkça yaşatan kişiye beddua edersiniz ya. E, artık o şeyi hatırlamayacak ya da o insana beddua etmekten vazgeçecek olmak gibi bir şey bu. Yani ruhunuz iyileşmeye başlayacak arkadaşlar ve bazı şeyleri e, arkada bırakacaksınız. İnsan tabii bazen affedici olamıyor ama e, unutabiliyor. Affetmeyin ama unutun. Dillendirip e, o zamandan şu anki zamana ya da e, ömrünüz boyunca yanınızda yük olarak taşımayın arkadaşlar. Geçmişte bırakın. Vakti saati geldiğince zaten o hesap sorulacak. Hesap o kim hesabı kimse kimse de e, kimsenin hesabı kimsede kalmayacak arkadaşlar. O hesabı kimse de bırakmayacaklar. O yüzden e, yaşandığı zamanda tabii ki dile kolay bırakması zor ama mümkün mertebe yanınızda taşımayın diye tavsiye edebilirim. Yaşanan sorunları unutun ya da bir kenara koyun, orada kalsın, üstünü örtün, görmeyin yani. Evet, falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.